3-9 Kasım haftası burçlar için oldukça hareketli ve enerjik bir dönem. Bu hafta gökyüzündeki gezegenhareketleri birçok burcun yaşamında önemli değişimler ve yeni fırsatlar getirebilir. Astroloji güncesinde bu hafta neler yaşanacak birlikte keşfedelim. Koç burçları için bu hafta kişisel hedeflere yönelik atılan adımlar önem kazanıyor. Özellikle iş hayatında yeni projelere başlayabilir veya mevcut işinizde terfi edebilirseniz. Ancak aceleci davranmamaya dikkat edin. Zaman zaman verilen kararları gözden geçirmek faydalı olabilir. Boğa burçları bu hafta finansal konulara odaklanabilir. Yatırım yapma veya bütçenizi gözden geçirme zamanı geldi. Ayrıca sosyal ilişkilerinizde yeni insanlarla tanışabilir ve bu durum size farklı fırsatlar sunabilir. İletişiminizi güçlü tutarak ilişkilerinizi derinleştirebilirsiniz. İkizler burçları için bu hafta kişisel gelişim ve eğitimle ilgili konular öne çıkıyor. Yeni bir beceri öğrenmek veya bir kursa katılmak için harika bir dönem. Aynı zamanda iş hayatında yeni sorumluluklar alabilir ve bu durum sizi daha da geliştirebilir. Kendinize güvenin ve fırsatları değerlendirin. Yengeç burçları bu hafta ailevi meseleler ön planda olacak. Ailenizle geçmişe yönelik sohbetler yapabilir veya birlikte zaman geçirebilirsiniz. Bu, aile bağlarınızı güçlendirmenize yardımcı olacaktır. Duygusal olarak kendinizi desteklenmiş hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Aslan burçları, sosyal çevrenizle daha fazla etkileşimde bulunabilir ve yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Hafta boyunca katılacağınız etkinlikler size ilham verecek insanlarla tanışma fırsatı sunabilir. Kendinizi ifade etme konusunda cesur olun ve yaratıcı projelere yönelin. Başak burçları için bu hafta iş hayatında düzen ve disiplin ön plana çıkıyor. Projelerinizi tamamlamak için harika bir dönemdesiniz. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmek ve stresle başa çıkma yolları aramak için uygun bir zaman. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Terazi burçları bu hafta ilişkilerde dengeyi bulmak önem kazanacak. Partnerinizle olan iletişimini güçlendirmek için zaman ayırın. Tek başına kalan terazi burçları içinse yeni flörtler gündeme gelebilir. Davetlere katılıp sosyal ortamlarda bulunmak keyifli olabilir. Akrep burçları bu hafta içsel dönüşüm ve derinleşme arayışında olacak. Geçmişle yüzleşmek ve duygularınızı anlamak için uygun bir dönemdesiniz. Kendinizi yenilemek ve ruhsal sağlığınıza odaklanmak bu dönemde size iyi gelecek. Meditasyon veya yoga gibi aktiviteleri düşünebilirsiniz. Yay burçları için bu hafta yeni eğitim fırsatları ve seyahat planları ön plana çıkıyor. Bilgilerinizi genişletmek için harika bir dönemdesiniz.
Ayrıca yerli ve yabancı insanlarla tanışarak farklı fikirlerden faydalanabilirsiniz. Maceracı ruhunuzu serbest bırakın. Oğlak burçları, bu hafta kariyer hedeflerinizi gerçekleştirmek için yapılanma zamanı. Çalışmalarınıza düzen getirmek ve uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmek için uygun fırsatlar bulacaksınız. Sonuçlarınızı görmek için sabırlı olun. Kova burçları için bu hafta arkadaşlar ve sosyal çevreyle ilişkiler önem kazanacak. Yeni projeler için destek arayışında olabilirsiniz. Ayrıca toplumsal konulara duyarlılığınız artabilir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Ve son olarak balık burçları, duygusal derinliklerinizle yüzleşme zamanı. Yaratıcılığınızın arttığı bu dönemde sanat veya yazma gibi ifadelerle kendinizi bulabilirsiniz. Kendinize ve hislerinize güvenin. Bu hafta sizi bekleyen fırsatlarla dolu. Bu hafta burçların genel evrimi için önemli gelişmelere tanıklık edeceğiz. Astroloji güncesinde daha fazla detay ve diğer konular için bizi takipte kalın.